Albay İlkay Gül. Sağ olun Sayın Valim.
Yüzbaşı Ömer Sarp, Toprak İlçe Jandarma Komutanı. Sayın Valim hoş geldiniz.
Emret Emri Mustafa arz ederim Sayın Valim. Kıdemli Başçavuş Kasım Yavuzhan, Trafik Şube Müdürü.
Kıdemli Çavuş Şerif Bardak, on iki Jandarma Trafik Komutanı.
Sağ olun Sayın Valim.
Sağ olun Sayın Valim.
Demir Çavuş Şeydani.
Uzman Çavuş Ercüment Çıkarır.
Asubay Çavuş Nazmi Asmalı Kaya.
Uzman Çavuş Ozan Çetin. Uzman Çavuş Sadullah Akbulut. Sağ ol.
Astsubay Çavuş Furkan Okay.
Uzman Çavuş Süleyman Tarım.
Uzman Çavuş Çınar Şubat.
Teşekkür ederim. Nasılsın askerim?
Kasım Yavuzhan, Trafik Şube Müdür Vekili. Sayın Valim, on altı Nisan'da Türkmen beldemizde e, iki evladımız motosiklet kazasında yaralandı. İkisi de hastanede e, abi kardeş yaşamlarını yitirdiler. Yine on dokuz Nisan'da Merkez Kesmeburun köyünde e, meydana gelen motosiklet kazasında yine bir Suriyeli vatandaşımız e, yaşamını yitirdi. Bunun üzerine e, Türkmen Belediye Başkanımızın e, otuz tane kask e, teminiyle burada hem de trafik haftası etkinlikleri kapsamında vatandaşlarımıza e, motosiklet kaskı dağıtacağız Sayın Valim.
Kask dağıtacağım.
E, İnşallah e, meydana gelecek kazalarda ölüm ve yaralanma, ağır yaralanma riskini en aza indirmeye çalışacağız.
Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında Türkmen Beldesi Belediye Başkanımız motosiklet kullanan kullanıcılarımız için kasklar almış. Bunları dağıtacağız. Tabii ki kask kullanmadan yapılan trafik kazalarında çok ciddi yaralanmalar, hatta ölümlere neden olunmakta. Bunların önlenmesi hususunda ciddi anlamda koruyucu görevi yapacak olan bu kaskların mutlaka kullanılması gerekiyor. Belediye başkanımıza gösterdiği bu hassasiyetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma olmuş. Çok hayırlı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Anlamlı buluyorum. Bu trafik haftası nedeniyle de kazasız, kazasız yolculuklar diliyorum. Bütün sürücülerimizin hangi aracı kullanıyorsak kullanalım, trafik kurallarına mutlaka uymamız gerekiyor. Trafik kurallarına uyduğumuzda kazaları çok azaldığını biliyoruz. Lütfen bütün hemşerilerimize, bütün sürücülere bir kez daha diyoruz ki mutlaka trafik kurallarına uyalım. Teşekkür ederim. Kazasız günler diliyoruz.
Sağ ol, sağ olun.
Ha, kardeşim tak sen istersen. Kazasız belasız inşallah.
Peki. Kazasız günler diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Al.